Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O B S'in siyah ekran çözümünü göstereceğim. Fazla uzatmayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar yani. Neyse, videomuza geçelim. Arkadaşlar, size açıklama kısmında bir e, kod vereceğim. O kodu kopyalay- kopyalayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bende siyah ekran var. Açıyorsunuz ayarları. Bu arada hakikaten siyah ekran var, görüyorsunuz. Ee, buraya gelişmişe geliyorsunuz. Burada normal seçin. Burayı OpenGL olacak sizde. Bende yoktu, ben ayarladım. Bu olacak ya da başka bir şey olacak. Şimdi size bir kod vereceğim arkadaşlar açıklama kısmında. O B S'in e, özelliklerine giriyorsunuz. Burada e, sizde şu olmayacak. Yani böyle olacak. Geleceksiniz, buraya yapıştıracaksınız. Uygula diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Ve O B S'inizi kapatacaksınız. Sonra tekrardan gireceksiniz. Ayarlar diyeceksiniz tekrardan. Buradan gelişmiş. Burada OpenGL olacak. OpenGL'yi seçeceksiniz. Uygula diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Tekrar kapatacaksınız. Tekrar açacaksınız. Ve görmüş olduğunuz gibi siyah ekrandan kurtulduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.